Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Yepyeni bir Cihat ve Haçlılar mod videosunda sizlerle birlikteyim. En son biliyorsunuz Haşhaşi Devleti'ni bitirmiştik ve Harzemşahlar üzerinde ilerleyecektik. Fakat şöyle bir haritayı küçülttüğüm baktığımda benim göz bebeğim İzmir'in Kıbrıs tarafından alındığını gördüm. Hal böyle olunca paşa durur mu? Yapıştırmış cevabı. Hadi demiş o zaman. Harzemşahlar biraz daha beklesin. Biz Kıbrıs'ı alacağız. Kale kumandanıyla şöyle bir görüşelim. Baba teslim ol. 45 kişiyle sen burayı savunacak mı? Peki. Peki abi. Bak destek mi geldi o? Bizden mi? Bizim adam mıydı o? Gelsin. Konstantiniye niye refah seviyesi zenginden ortalamaya düştü abi? Ben Konstantiniye yaptığım bağışı hiçbir şeye yapmıyorum. Ama düşüyor. Baba 45 kişiler. Net şekilde giriyoruz, alıyoruz bak. Kayıpsız. Beni izle. Gitme, beni izle. Beni izle, gitme. Aferin size yiğitlerim benim, beni dinlediniz. Beni izleyin abi, gitmeyin. Atış da serbest. Silah olarak da silah da serbest. Öldürün anasını satayım. Hatta silah olarak serbest abi, silah serbest. Tamam, başka şey yok zaten. Şeye düşündüm. Hani ezici silah mı, bayıltıcı silah mı yoksa normal silah seçeneği de var mı diye. Serbest olduğumuz zaten normal silahlarını kullanacaklar. 39 kaldı. Babinyolar. Burada bekleyin.
Pozisyonunuzu koruyun.
Burada bekleyin. Ben size şimdi kapıyı açacağım. Hadi bakayım. Kapıyı açar açmaz vuruyorsunuz, tamam mı? Ben niye bir zarar aldım lan? Sen kimsin lan bana şekil koyuyorsun? 45 kişiyle burayı savunan komutanınız nerede, o kumandanınız? Sizi ölüme sürükleyen kumandanınız nerede? Hücum beyler. Hücum hücum hücum. 45 kişiyle burayı alacaktınız ya. Size inandırmıştı hani Bizans'tan kopup kopup geldiniz buraya. Kıbrıs'ı ayağa kaldırdınız, yeni Bizans olur dediniz. Oğlum Kıbrıs tarihi boyunca Türkiye karşı gelebilmiş mi ki şimdi gelsin lan? Ha? Siz ne ayaksınız oğlum? Hangi ayaksınız lan? Nefes aldırmayız oğlum size, nefes nefes. Size nefes aldırırsam benim adım da Kamil Paşa değil bak. Bu kadar net söylüyorum. Bu kadar net konuşuyorum oğlum. Tamam mı?
Size nefes aldırırsam benim adım Kamil Paşa değil. Bu kadar netim abi. Baba sen de şu İzmir'i bana sal. Bak İzmir'i ikinci defa alıyorum. Artık şu İzmir'i bana ver abi. Hani benim hakkımdır bu. Şimdi mi geliyorsunuz almaya? Adamlar İzmir'e yerleşmiş bile. Şimdi mi geliyorsunuz? Gel babacığım buraya. Selinus'a gel. Kim lan bu? Tut. Gürcistan niye bana savaş açtı? Herkes niye bana savaş açıyor ya? Sen kimsin? Neyin var senin lan asker olarak? Kıbrıs yayası. Yeni savaştan çıkmışsın sen. Yaralısın. Yeni savaştan acemi almış. 12 tane muhafız falan almış. Baba biz bunu alırız ya. Beni iyi tanı yiğidim. Senin o Bizans'taki abilerin beni iyi tanır. 3 günde bir haftada bitirdik senin abilerini oğlum. Senin bitiremeyeceğiz.
Pozisyonunuzu koruyun.
Burada kal. Burada kalıyor herkes.
Pozisyonunuzu koruyun.
Atış serbest. Silah olarak serbest silah.
Pozisyonunuzu koruyun.
Bırakın onlar gitsin anasını satayım. Biz gitmiyoruz. Bırakın onlar gitsin, biz gitmiyoruz aga. Beni takip et, gel bakalım. Benim biraz okçu yapmam lazım ya. Bunun süvarisi yok mu lan? Buraya dizil.
Pozisyonunuzu koruyun.
Buraya dizilin abi. Baba sen niye önden önden gidip de zayiat veriyorsun? Düşmana moral veriyorsunuz. Başka bir şey değil ya. Okçularım geldi mi? Gelmediler daha. Aha üstüme koşmaya başladı galiba. Gelin bakayım. Gulamları salalım mı? Benim okçular daha yeni geliyor abi, okçularım dur. Tamam, okçularım daha yeni geliyor benim. Benim okçular daha sahaya yeni geliyor. Sen şu adamlarını bir çeksen aslında. Boşu boşuna bayılmayacaksın da. Elimde yay kalmış lan. Ben de diyorum niye vurmuyor? Baba şu adamlarını çek, kurban olayım ya. Ne yapıyorsun sen? Devam beyler, devam.
Yine destek kuvvetler mi geldi? Destek kuvvetler geldi. 200 küsur kişiler abi adamlar. Hücum ya. Gulamlar hücum. Atını da keserim. Alayınızı keserim lan. Benim canımı sıkmayın ha. Gulamlarıma bak. Yiğitlerim benim. Dalın. Yallah tazik. Alayı piyade zaten bunların herhalde. Kıbrıs'ın atlısı yok herhalde. O yüzden meydanda da rahat bir şekilde savaşabiliriz bunlarla. Gulamlar arada kalma, arada kalma. Baltacıları var. Mızrak gibi baltacıları var bunların da. Bozarsa şerefsizim abi. Bozarsa şerefsiz namerdim. Hadi bakalım. Gözüm döndü benim. İzmir'e 45 kişiyle savunacağız dediler. Beni kuşatmaya gittiler ya. 45 kişiyle savunursunuz bu saatten sonra her yeri. Biz Bizans alınca kime gideceksiniz? Şeyi Kıbrıs'a. Bizans'tan buraya. Buradan nereye? Papalığa mı? Haçlı'ya mı? Nereye oğlum nereye? Arada kaldım ama korkmam lan, bana bir şey olmaz. Çok gözüm döndü benim ya. Niye böyle oldu? Kaç? 200 küsur kişiydi bunlar zaten. Bitirdik. Oh ya. Oo, piyade süvarileri geldi. Süvarileri varmış lan. En sona saklamış süvarileri. Bizim gulamlarımız halleder onları. Atları kes, atları kes. Atın üstündeki Türk değilse nedir? Yorumlarda cevabını yazın. Yorumlarda cevabını yazın abi, bekliyorum. Oğlum önüme kim gelirse vuruyorum lan. Bu at ne? Bu ne? Binicilik seviyem yetersizmiş o ata binmek için de. İkiye tek olmaz beyler, ayıp. İkiye tek olmaz. Atları kes abi. Ne oldu, attan mı düştün? Okey. Seni de düşürdüm. Çok güzel. Tapınak şövalyesi bunlar. Ha, şimdi anlaşıldı. Ben de diyorum bu zırhlar size nereden geliyor? Tapınakçı mı olacaksınız lan başımıza bir de? Ulan her şey oldunuz. Bir Türk olamadınız, onun da olmanız mümkün değil zaten. Kaç kişi kaldılar bunlar? 26 bitti bir iş. Bacım sen savaş meydanında ne yapıyorsun ya? Beyler. Delikanlı gibi gel karşıma. Düş oğlum attan. Yerden de kalkama bir daha, hadi bakayım. Bacıyı bana bırakın.
Hop. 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 Kim varsa oğlum kim? Kaç kişiyseniz. Alayınıza oğlum, alayınıza. Alayınıza lan. Bitti bu iş. Şurada bir topluluk var. Bizimkileri orada sıkıştırmışlar galiba. Ulan bir denk getirsem. Bana bırak, bana bırak, bana bırak. Hop. Şimdi şu bölgeye gidiyor. O bölgeyi temizlemişler bile. Oğlum çok değişik bir ordu kurduk ya. Vallahi billahi çok değişik bir ordu kurduk. Gulamlar var ya. Bilmiyorum maaşları falan çok yüksek ama adamın içinden geçiyorlar abi. 5 kişi de firari.
La ilahe illallah.
5 askerine. Abi işte bak bu firar eden askerlerin bir daha savaşmaya hakkı olmaması lazım. Yiğidim benim bak nasıl gidiyor bak. Bak yiğidimle nasıl at sürüyoruz bak. 5 tane süvari mi var orada? Burada kal.
Pozisyonunuzu koruyun.
Burada kal abi, ben halledeceğim. Oğlum gitme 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 gitme. Artık dur. Haydi bismillah. Ya Allah. Adamın ağzına var ya. Biber süreriz biber. Bak kafa sallanıyor yerde. Gördün mü kafayı? Haydi geçmiş olsun. Haydi geçmiş olsun.
La ilahe illallah.
Bitti bu iş. İlk meydan savaşımızı da aldık Kıbrıs'ta. Babacığım artık sen benim köpeğimsin. Yani esirim de değilsin. Köpeğimsin. Tamam mı? Bu da böyle bilinsin. Şimdi ben geliyorum sizin tarafınıza. Grubumuzun bir kişi, bir günlük neyi kalmış? Bir günlük yiyeceğimiz kalmış. Şunu ve şunu al abi. Şuradan Gazi Paşa tarafı. Ne oluyor lan orada? Burada tahıl var. Tahılı al. Koyun etini de al. Tamam. Şimdi gel bakayım buraya. Bizim kervanımıza mı dalıyorsunuz? Kervanımıza mı dalıyorsunuz? Ben o kervanı size yar etmem yalnız ha. Haberiniz olsun. Öyle bir dünya yok. Burada kal.
Pozisyonunuzu koruyun.
Ağaçlık alan çok güzel. Çok güzel ağaçlık alan abi.
Böyle gel.
Pozisyonunuzu koruyun.
Atış serbest.
Pozisyonunuzu koruyun.
Silah da serbest.
Pozisyonunuzu koruyun.
Haydi bismillah. Bizim adamlarımıza dalıyorsunuz ha? Kervanı yakaladınız oğlum, sizi Anadolu'dan sileceğim. Sonra o adanıza geleceğim, adanızı da sileceğim. Sizin kaçış şansınız yok. Bitti o iş. Ben orada o tarafta diğer tarafta haşhaşilerle onlarla bunlarla uğraşırken siz burada kendinizi herhalde adam zannettiniz. 3-5 tane arbeletçi attı mattı bir şey topladınız kendinize. Biz dediniz ordu olduk dediniz herhalde. Orduyu göstereceğim ben size. İn oğlum attan. Oklayın beyler. Oklayın, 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 oklayın. Güzel. Ok, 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 devam. Şimdi hücum. Gulamlar hücum. Kalabalıklar lan. Ama biz de Türküz. Biz de Türküz lan. Siz kalabalıksınız, biz Türküz. Alayınıza savururum ha. Alayınıza oğlum, alayınıza. Birinize ikinize değil. Y'ye bas, canı doldur. Birinize ikinize değil. Alayınıza. Bilmem anlatabildim mi? Bilmem anlatabildim mi dayı? Yeni grup geldi mi? Burada kal.
Pozisyonunuzu koruyun.
Burada kal. Yeni grup geliyor çünkü. Geleni indirin beyler. Atları da kesin. Atları da kesin. Atları da kesin. Haçlı atı bunlar. Okçuların görüşünü kapatmasın. Atış serbest.
Pozisyonunuzu koruyun.
Haydi bakayım. Yakındakilerin hepsini indirin. Süvarileri... Abi şunun sesini kısmam. Savaştan sonra kısayım şunu. Ne yaptınız? Hücum. Hücum beyler. Haydi bakayım. Ben kaç kişi indirdim bu arada ya? Ben kaç kişi indirdim?
Bu süvarilerinizi birazdan kalede göreceğim ben. Tamam. Bakalım kalede ne yapıyorsunuz? Ne kadar erkeksiniz kale savunmasında. Üzerinize ok yağarken. Tamam mı? Orada hesaplaşacağız biz sizinle. Burada 300-400 kişi toplanmışsınız. Karşınıza 40 kişilik kervan almışsınız. Ağa da biziz, paşa da biziz muamelesi yapıyorsunuz ha? Çok sinirlendim oğlum ben bunlara var ya, ben bunların defterini dürmezsem bana da Kamil Paşa demesinler bak. Hem de esir düşmeden alacağım ben bunları. Hani esir düşmeden alacağım yani, öyle söyleyeyim size. Ne esir düşeceğim ne de bir tane askerimi arkamda bırakacağım. Üstüme 1000 kişi gelseler 1000 kişiyle savaşacağım. Tüm eski Bizans artıkları gelmiş burada bize şekil koyuyorlar. Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz oğlum? Bak kervandan kimse kalmadı. Naft fırlatıcılar falan var bak. Naft atıyorlar. Naftçılar hatırlıyor musunuz Bizans'ta o siyah giyenleri? Onları paralı tutmuşlar, karşımıza getirmişler. Oğlum, eliniz ayağınız rahat dursun lan. Atla birlikte kestim adamı yalnız. Eliniz ayağınız rahat duracak, rahat. Tamam mı? Al. 47 kişiyi mi indirdim daha? Bir 70 yapmam lazım onu benim ya. Arkada piyadeler var. Ben o piyadelere doğru gideyim mi? Biraz dağıldık. Ekip dağıldı. Heh, gulamlar gelin. Öl be oğlum işte. Ateşli ok atıyor bu da bak. Arkadan geliyor kancık. Atlanın savaşalım oğlum. Atlanın savaşalım. Kendi adamlarını ezdiler salaklar. Var mı bana doğru gelen? Hop ulan ayağa kalkabilse. Al sana. He? Ne oldu? Attan mı düştün? Kıyamam sana. Kıyamam sana ya. Geldim geldim. Geldim oğlum. Geldim. 60. 60 kişi indirdik. 70'te bırakırım. 61. 62. Gel. 63. Adam zıpladı anasını satayım kafası gidince.
70'te bırakamayacağız galiba çünkü 400 kişi falandı bunlar zaten. Zırhıma bak, kıpkırmızı oldu. İşte biz bu bayrağı, Türk bayrağını bu şehitlerimizin kanıyla boyadık. Sizin gibi milleti yalayarak boyamadık bayraklarımızı. Ha, şöyle bir 10 namımızı alalım. Devam yiğitler. Alayını kesiyorsunuz oğlum. Firari falan verilmesini istemiyorum. 400 kişi miydi bunlar? Yarısından fazlasını aldık. Yarıdan fazlasını aldık abi. Arbeletçi nereye kaçıyorsun kurban olduğum. Bizimkiler şimdi biraz ilerletsin şu savaşı. Ben de orada bir sigara yakayım. Çok sinirlendim ben bunlara arkadaşlar. Ben bunları bırakmam. İşkence direkt alacağım ben bunları. Tamam. Ben bunları işkence direkt alacağım abi. Bir durun oğlum. Al. Çok sağlam vuramıyorlar bu arada. Haşhaşiler mesela canımızı epey bir eritiyordu. Bunlar biraz nanay kaldı. Yani kalede görmek lazım gerçi. Yani şu anda açık alandayız. Ve devamlı hareket halindeyiz. Yetiştim, yetiştim. Dayan. Dayan. Dayan yiğidim, dayan geldim. Seni yalnız bırakmayacağım. Bir tane okçu alayınıza bedel. Bir tane bile askerimi sizin kucağınıza bırakmayacağım oğlum. Ağzımda sigara da olsa. Gözüm yanmaya başladı. Bari bir dalya yapalım ha, 100 kişi. 100 kişi yapalım ha. Ağır zırhlılar lan bu arada. Tam 100 kişi indirdik abi. Geçtik 100'ü de. Sen ne yapıyorsun? Kaç olduk? 344 tam son grup galiba bu. Bundan sonra gelirse bir tane daha destek grubu gelir. Sonra bir daha gelmez diye tahmin ediyorum. İçinden geçtik lan adamların. Harbi içinden geçtik adamların. Yiğitlerim benim be. Aslan çocuklarım benim. Harbi aslan, aslan evlatlarım benim. Adamların içinden geçtiniz. Tam 100'ünü ben aldım. 4'te birini ben aldım ama siz de geri kalan 300'ü çok güzel hallettiniz yani. 369'unu hatta. Yani 269 50 de öyle, 300'ünü işte.
Eyvallah babam. Selçuklu ile ilişkin bak 78'den 80'e çıktı, 82'ye çıktı. Esirimsiniz oğlum. Köpeğim yapacağım sizi lan. Karım yapacağım lan hepinizi. Al baba bunu. Haçlılardan hiçbir şey istemiyorum. İçeceği alırız. Bir araba dolusu içecek varmış orada. O işimize yarar. Şu gulam maskesi bizimki gulam miğferi. Okey. Şimdi Selinus. Gazi Paşa ve Selinus tarafları. Kaç kişisiniz burada? 216 kişiyiz abi. Tamam. Sizin şu su kaynaklarınızı bir zehirleyelim bakalım. Gelin gelin. Oh. 134 kişi öldü. Aldık mı burayı? Aldık. Devam ki. Tamam mı? Sizi böyle var ya, kan kusturacağım oğlum size. Kan kan. Kan kusacaksınız. Devriye mi geziyorsun? Gel Kelendis'te devriye gez gel. 326 kişi. Kuşat, su kaynaklarını zehirle. Zehirleyemiyorsun. Duvarlara saldır anasını satayım. Ne oldu lan, oradan bir sürü kişi kaçtı. Bail Melik'i Harzemşahlardan şey yapmışız abi. Gürcüler bize niye savaş açtı ya? Haydi yiğitler. Beni takip et. Bu nasıl şehir lan? Burada kal. Atış serbest. Silah serbest. Bu nasıl şehir oğlum? Tam kıyı şehri de bir duvarı muvarı yok mu buranın? Direkt limandan yanaşan şehri kuşatabiliyor mu? Selamünaleyküm. Al işte. Al. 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 Hücum abi. Çoğunluğu gulam çünkü ordumun. Okçum çok yok. Yakın dövüşçü çoğu. Girsinler içlerine içlerine. Devam yiğitler. Temizliyoruz kafiri buradan. Anadolu Türk yurdudur oğlum. Türk yurdu. Sesini kısacaktım, unuttum. Dur kısalım. Hemen kısıyorum. Kıstım. Hanım yazıyor. Biraz fazla gaza geldik. Hanımı unuttuk tabii. Allah korusun. Allah hanımların gazabından tüm erkekleri korusun inşallah. Bu da günlük hayır duamızda.
Baba sağ tarafı, sol tarafı temizleyince şimdi bunlar. Bizimkiler direkt meydana gideceğiz. Direkt meydana gideceğiz. Hadi bakalım. Onlar bana yaklaşırken ben ufak ufak toparlayayım bunları. Sen kimsin? Kıbrıslı Acemi. Acemi Rum seni. Gel. Sen de gel. Gel baba. Bizimkiler oklamaya başladı bile. Haydi yiğitlerim. Haydi. Haydi. Al. Al. Al sen de. Şu Gürcüleri de alacağım. Gürcüleri de alacağım. Buradan Harzemşahları sona bırakacağım. Gürcülerle savaştayken başkası da savaş açarsa onu da al. Hep alayını alacağım lan. Hepinizi alacağım anasını satayım. Bugün çok sinirliyim çünkü. Tüm gerginliğimi Warband'da atacağım. Sen mi öldürdün lan benim gulamımı? Ha? Abi zayıflar ya. Hani şey yapamıyorlar. Tam isabet ettiriyorlar oklarına moklarına ama o kadar damage vuramıyorlar yani. Ben Haşhaşi şehirlerinin ilk girişinde inanılmaz sıkıntılar yaşıyorduk. Oo, yeni düşman birlikleri gelmiş. Yeni birlikler gelmiş abi. Bizimkiler eritiyor. Böyle aralarda deli dumrul gibi gezip alan vuruyoruz ya zaten. 106 vuruyorum oğlum vurduğum zaman da ya. Harbi vurduğum zaman 106 falan vuruyorum denk getirdiğimde. Bir 70 yapacağım yine. Artı bir gücümüzü ve namımızı alalım. Kaç oldu? 67. 68. 70 çok rahat yaparız abi. Devam devam. Arada kalma, arada kalma. Seni kurtarmaya çalışıyorum. Oğlum bırak, adam ölüyor lan. Lan adam ölüyor lan. Benim destek kuvvetlerim geliyor mu bu arada? Hah geldi. Çünkü sayıcı azaldık biraz. Gel abi gel. Bir tur Y yapalım. Bizimkiler ezdi bitirdi abi orayı. Çok, çok acınaklı, dokunaklı bir savaş oldu. Çok dokunaklı bir savaş oldu. Emir Hüsam, senin burada ne işin var lan? Hadi git kendini orada topla hadi. Hadi git kendini orada topla. Sayıca biraz azaldık.
Şimdi buradan elit birlik alabilir miyiz? Burası şehir miydi diyecektim. Şehirmiş. Pazar yeri. Ordumuza da bir erzak satın alalım. Yiyecek, içecek vesaire. Şimdi Soli. Soli'yi de aldığımızda nanay mı oluyorsunuz? Ne oluyorsunuz? Ha? Gir sen Soli'ye. Gir. Aynen öyle. Girmedin mi Soli'ye? Ben senin su kaynaklarını bir zehirleyeyim abi Soli'de. Baba, tamam mı? Konya yakınlarında düşman grubu falan geldi. Oğlum bunlar bir şey değil mi? Bunlar daha olayı çözemedi ha. Bunlar harbiden olayı çözemediler ha. Hani karşılarındaki belanın farkında değil bunlar. Kamil Paşa'nın farkında değiller abi. Bizi herhalde bir Selçuklu Bey'i falan zannediyorlar öyle rastgele. Oğlum siz kafanız falan güzel mi sizin? Siz ne kullanıyorsunuz Kıbrıs'ta? Tamam, Kıbrıs'ta alkol fiyatları ucuz da. Yine de bir akıl sağlığınız falan vardır diye tahmin ediyorum yani. Yok mu? Farkında değilsiniz. Bittiniz oğlum şu anda. Kamil Paşa sizin üzerinize geldi ve bittiniz. Olayı bitirdik. Şimdi Soli. Konya tarafında falan dolaşıyor bunlar. Selinus'talar. İzmir'i kuşatmamışlar daha. Bu bölüm bu kadar. Kalan bölümde de bir sonraki bölümde de geleceğiz abi burada. Kıbrıs'ı bitireceğiz. Sonra da bir Gürcistan seferi yapacağız. Zaten küçükler. Tamam mı? Bir Gürcistan seferi yapacağız. Şuna da bakalım. Şimdi büyük ihtimalle bizim Bulgaristan'da ve Papalık da bize savaş ilan edecek. Çünkü zaten casuslar var burada. Tamam mı? Bulgarlar da bize savaş ve Papalar da bize savaş ilan edecek. Olabildiğince hızlı davranmamız lazım o yüzden. Yani tüm dünyayla savaş halinde olacağız abi bundan sonra neredeyse. Haçlı bitti. Yok bitmedi. Haçlı bitmedi pardon. Ya tamam, aktifleri gösteriyor zaten şu an sadece. Harzemşahlar da biz barış ilan etsek aslında var ya mükemmel olacak da. Neyse bu bölüm bu kadar. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki herhangi bir görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.